Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takımı da öğrendik ve merak eden siz değerli takipçilerimizle hemen paylaşmak istedik. Her zaman söylüyoruz ve söylemeye de devam edeceğiz. Survivor'la ilgili her zaman bir adım önde olmak için bizi takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Birinci ve ikinci dokunulmazlık oyununu mavi takım kazanmış ve İsmail'i anlam veremediğim şekilde eleme potasına sokmuşlardı. Gelelim üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takıma. Survivor'da üçüncü dokunulmazlık oyununu kazanan yine mavi takım olacak arkadaşlar. Mavi takımı destekleyen ve seven herkesin videoyu beğenmesini istiyorum. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.